Herkese merhaba arkadaşlar. Yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ankara'da çok güzel bir program var. İyi bir para verebilir. İstanbul sonuçlarına şöyle bir baktığımızda çok da başarılı olamadık maalesef. İstediğimiz sonuçları alamadık. Yoldaşan'ı önerdik. Yani son yüzde hakim olacak gibi oldu. At içeri meyillendi. Biraz Ulubatur'da hafif bir şarj yaptı. Geçi kazanabileceği bir yarışı kaybetti. Yani at içeri meyilleniyor ama İstanbul yarışlarında hep onu gördüm. Jokey'e suç almaya gerek yok yani. Suç, suçlayamayız yani Müslüm Çelik'i. İkinci koşuda çok at e, önerdik ama altın Milvesu, yani altı numara Milvesu ısrarla söyledim. Dikkat edin dedim. Son yarışını gezdi adeta, bu yarışta iyi koşabilir dedim. İyi koştu aslında. Geç kalan ataklarla ikinci kaldı. İyi bir sürprizdi. E, açıkçası bas kazayı düşünmedim. E, Cemal Pası da hayatının ikinci birinciliğini aldı. Zaten o çocuğu görünce direkt bir olumsuz e, şey oluştu kafamızda ama çocuk güzel sürdü. Helal olsun. Bundan sonra dikkat ederim ben bu çocuğa. Bosna Hersek e, yani Hızlı Ahmet'i geçeceğim diye onun arkasına bekledi. E, maalesef çok kötü koştu. Atın bir problemi var bence. E, kendi yarışını yapsa rakibe göre değil de daha başarılı olur. Ama ben de aslında yarış öncesinde ben de Bosna Hersek'in Hızlı Ahmet'in arkasında beklemesi gerektiğini düşündüm ama at biraz bozulmuş gibi geldi bana. İstenilen yarışı yapamadı. Hızlı Ahmet'e de maşallah diyorum. Böyle giderse geçilmez yani. Fiero Mio için ikinci yarışı zor olur dedim ama at o kadar kaliteli bir atmış ki maşallah. Yani gerçekten Fines gibi olabilir ileride. Çok kaliteli. Allah nazardan saklasın. Çok iyi koştu. Son koşuda da yarışı izleyemedim ama Laker'da e, dördüncü kalmış. Demek ki kötü koşmuş. E, özetle başarısızlık ama inşallah yarın Ankara'da bunu telafi edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Ankara'da e, hemen birinci koşudan e, başlıyorum. E, sekiz numara Maiden bir yarış. E, Maiden yarışlarda biliyorsunuz her zaman zordur ama sekiz numara Yıldız Tozu'nun aslında ilk yarışı fena değil. Buna bir dil bağı takısı denemişler. Bir de bunun kardeşleri çimde daha başarılı. sekiz numara Yıldız Tozu yarışın en şanslı atı gibi geliyor bana. Ee, ilk rakibi biraz arası olmasına rağmen dokuz numara Efsane Aşk fena görünmüyor. Yine son yarışını beğendim. üç numara Kingsley pek fena koşmadı. Bilbao takısıyla koştu. İyi koştu. Neredeyse Antiochos'u geçecekti ama gayet iyi koştu. dört numaralı Niyah fena değil, düzeldi gibi görünüyor. altı numaralı Süper Tuna ilk yarışı fena değil, arası var ama belli olmaz. Taylar hırsla, hırs yapabilirler ve yedi numara War Leader'da bana göre ilk yarışını Ahmet Çelik fazla sıkmadı bu atı. sekiz, dokuz, üç, dört, altı ve yedi arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde zor bir yarış olmasını bekliyorum arkadaşlar. on numaralı Sesil Hanım'ın pardon on numaralı Sesil Hanım'ın yarışın en şanslı atı olduğunu düşünüyorum. Bir yarış gördü bin dokuz yüzde, iyi koştu. Sonlara kadar, son üç yüzlere kadar geldi. Ara sonrası bir yarıştı sanki. Güzel koştu. Yarın da iyi koşar. on dört numaralı Sprinter. Bu atta Bursa'daki son yarışını beğendim. Fena değil. Ali Kaçmaz da ters bir yarış yapabilir. Yarışın yarın için önde hızlı hızlanma şansı yüksek. Ve Bursa'daki son yarışı bin dört yüzdü. Bu atın Adana'da bin dokuz yüzde kazandığı bir yarış var. Ali Kaçmaz böyle yarışları sever. Yarın yarış hızlanabilir. Temperance, Yeğenim Çağan, zaman zaman Black Mert, Sesil Hanım, yani Bosandra, Blackboard gibi atlar öne gidebiliyorlar duruma göre, yarışa göre. Hızlanırsa sonlarda sıkı gelebilir on dört numara Sprinter. Dikkat diyorum. Yarın sıralamada muhtemelen geride kalır diye düşünüyorum. Yazmanızı tavsiye ediyorum. on üç numara Budikka Sesil Hanım'la aynı yarışta koştu. Aslında Sesil Hanım'ı geçemedi ama belli olmaz. Atların her gün aynı performansı göstermiyorlar. Değişik bir yarış yapabilir. sekiz numara Rudiko yarın favori çıkar büyük bir ihtimalle. Son yarışları fena değil. Yazmamız lazım. on bir numara Wonderful son kum yarışına kıpırdadı. on beş numaralı Blackboard ve dört numaralı Temperance'da biraz mesafe uzun geleceğini düşünüyorum ama Hemedan'da da öyle düşündük, yanıldık. Yazalım yani, son yarışları fena değil. on, on dört, on üç, sekiz, on bir, on beş ve dört arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde üç numaralı Suntime'ın arası var ama kaliteli bir at. Bu at Demirkurt'la koştu. Demirkurt'u zorladı. Demirkurt kazandı. Yani bu grubu geçmesi lazım. Eğer hazırsa galopları çok iyi. Ee, kazanabilir yarışı üç numaralı Suntime. İlk rakibi e, mesafenin biraz uzun geleceğini düşünsem de beş numaralı Heart of the King bin iki yüz olsaydı Heart of the King'i tek verebilirdim. Ama bin dört yüzde biraz tereddütlerim var. Yine altı numaralı Navona elli iki kiloyla Müslüm Çelik'le etkili bir yarış yapabilir. Ve bir numara John Coffey'de acaba Ahmet Çelik mi tercih etmedi bilemiyorum ama son yarışı güzeldi, yazalım. üç, beş, altı, bir arkadaşlar buradaki tavsiyem. Dördüncü koşuya geldiğimizde bin dört yüz metredeki çim pistteki bu yarışta yani son kum yarışı çok çok iyi olan üç numara Topçu Hanım'ın çimi de var. Biliyorum çimde de güzel bir birinciliği var. Samet Erkuş, e, tabii bu benim tahminim ama e, muhtemelen Surveyor'dan indi. E, Topçu Hanım tercih etti diye tahmin ediyorum. Çünkü kaç yarışta Surveyor'un o biniyor. Yani elli beş kiloya Topçu Hanım yarın yarışın en şanslı atı olmayı hak ediyor son kum yarışına göre. E, ben çok iyi koşmasını bekliyorum. Bence çimci, çimi daha iyi yani. İlk rakibi yine son çim yarışına inanmadığım beş numara Popular City geç kalan ataklarla ikinci kaldı. Yarın farklı koşabilir. Ve tabii ki bir numara Macao ağır kilosuna rağmen kaliteli bir at. Onu da yazarsak burayı geçebiliriz diye düşünüyorum. üç beş bir arkadaşlar. Günün beşinci koşusunda e, hep böyle denk geliyor ama e, yapacak bir şey yok. iki altılıya da denk geliyor. Ben burayı bank olarak vereceğim. E, Belki birçok kişi Silvertay ya da açık kırmızı e, diyeceğimizi bekleyebilir ama ben yedi numaralı Kop Kaptar'ın bugün için e, yani yarın için her şeyin lehine olduğunu düşünüyorum. Mesafe iki yüz metre kısaldı. E, Mehmet Salih Çelik'i çok beğeniyorum. İyi bir apranti bence. Umarım yarın bizi mahcup etmez. Mesafenin iki yüz metre kısalması ve iki rakibinden e, daha hafif olması, dörder beşer kilo uzun mesafede bu kilolar önemlidir. E, büyük bir aksilik olmazsa bir de son iki yarışta kapalı gözlükle koştu. Biri çim, biri kum. Kumda üçüncü oldu. iki bin iki yüz yarıştı. Bence bu kez mesafenin iki yüz metre kısalması, kilo avantajı ve önde onu Dağdağ'ın haricinde rahatsız edecek fazla atın olmaması sebebiyle Dağdağ'ın da çok ısrar etmiyor gördüğüm kadarıyla. E, Kop Kaptar numarayı alıp gidecek, belli bir tempoda belli bir yere kadar gittikten sonra da altı yüz dört yüz arası temposunu artırıp sonlarda da gelen at, atlara direnecektir diye düşünüyorum ve sizlere banko olarak veriyorum. Her iki altılıya da e, cazip bir tekle başlıyoruz. İnşallah e, Muzo Baba gibi bizi mahcup etmez. Muzo Baba'yı da cazip bir atı tek verdik. E, bizi mahcup etmemişti. İnşallah Kop Kaptar da bizi mahcup etmez. Arkadaşlar zaten altılı da güzel paraya gitmek istiyorsak cazip tek atmamız lazım. İnşallah Kop Kaptar da yarın bizi mutlu edecektir diye düşünüyorum. Hemen altıncı koşuya geçiyorum. dört numaralı Kınalı Sultan bu gruptan kaliteli, çok iyi koşması lazım. Ama bir arası var. otuz dokuz gün gibi. Altı numaralı Aladini, iki numaralı Gürler Kızı, on numaralı Kaçer Kızı, üç numaralı Arzu Gelin ve yedi numaralı Değirmen altıyı da rakip olarak öneriyorum. yedinci koşuya gelince burada beş numaralı Şahinhan'ın çok çok iyi koşmasını bekliyorum. Maykon, altı numaralı Maykon ve yedi numaralı Akon'un, Maykon'un özellikle bu yarışı tercih ettiğini görüyoruz. Birçok yarıştan kaçıp buraya gelmiş. Mutlaka yazalım Maykon ve Akon ekürlerinin. Sekiz numaralı Romo çok formda ama çok sık koşuyor ama yine de iyi koşabilir ve iki numaralı Kısas Bey de eğer önde boş kalırsa yarışı bitirebilir. beş, yedi, sekiz ve iki. sekizinci koşuya geldiğimizde yedi numaralı Sır Yiğit'in son yarışı çok hoşuma gitti. bir numaralı Başrol e, yani son yarışta Özcan biraz etkisiz kaldı bence. üç numaralı Ekmezinoğlu grup yarıştan geliyor. beş numaralı Özak Bey ve altı numaralı Sapadere diyorum. dokuzuncu koşuya geldiğimizde ise on numaralı İnci Tanesi çok iyi koştu son yarışta. Önde fazla rahatsız edilmezse yarışı kazanabilir. altı numaralı Line Child ve yedi numaralı Skyline ilk rakipleridir ve eğer startta kalmazsa bir numaralı Berat'ım da çok iyi koşar diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde iki numaralı Agri'nin son uzun mesafeli yarışta da vermiştim. Bugün bin dört yüzde çok iyi koşar. Yarışın en şanslı atıdır. İlk rakibi bir numaralı Elif Anne. Yine kıpırdanmalar içerisinde görünen yedi numaralı Bu iyi bir yarış bekliyorum. Ve eğer önde fazla rahatsız eden olmazsa beş numaralı Prenses Derya'da rakipleri arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz mutlu oluruz. E, mesajlarınızı bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Eleştiriye açık bir insanız. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç. Yarın için hepinize bol şanslar diliyorum inşallah. Kop kaptar kopup gelir inşallah. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.